İmam Bayıldı yemeğinin hikayesini sizler için araştırdım. Rivayetlerden biri, imam karısının yaptığı yemeği yiyince çok beğeniyor ve bunun üzerine bayılıyor. İkincisi de karısının yaptığı yemeğin içerisinde bulunan malzemelerden biri imama dokunuyor ve imam yine bayılıyor. Başka bir rivayete göre de imam çok zengin bir zeytinyağı tüccarının kızıyla evlenir. Kız çeyizinde bir sürü zeytinyağı getirir. Çiçeği burnundaki gelin getirdiği zeytinyağıyla kocacığına o nefis yemeği yapar. Tabii bizim imam bu yemeği çok beğenir. Bana her gün bu yemekten yap hanım. <laughs> Bana her gün bu yemekten yap hatun der. Tabii kocasını çok seven kadın bu isteğini reddetmez, her gün bu yemeği yapmaya devam eder. Ama bir gün imam masada bu yemeği göremeyince evdeki zeytinyağlarının bittiğini anlar ve üzüntüden bayılır. Ya şu adamı bir doktora götüreydiniz, belki yemekten bayılmıyor, belki başka bir sorunu var.